Abdesti bozan şeyler şunlardır. Küçük ya da büyük abdestini yapmak, yani tuvalete girmek. Kan, idrar, dışkı, yellenmek gibi ön ve arkadan çıkan her şey abdesti bozar. Gaz kaçırmak. Vücudundan çıkan ve çevresine yayılan kan, irin ve sarı su gibi şeyler. Vücudun herhangi bir yerinden çıkan kan, cerahat ve benzeri şeyler. Çıktığı yerden dışarı taşar ve akmaya başlarsa abdesti bozar. Şayet çıkan şey yaranın dışına taşmazsa abdest bozulmaz. Ağızdan tükürük miktarından fazla kan gelmesi. Uyumak, bayılmak, bayılır gibi olmak. Baygınlık geçirmek, kısa süreli de olsa abdesti bozar. Sara nöbeti geçirmek. Sarhoş olmak. Namaz kılarken yanındakinin işitebileceği kadar gülmek. Tedavi maksadıyla konulan fitilin abdest alındıktan sonra yerinden çıkması. Ağız dolusu kusmak. Eğer kusma sebebi ayrıysa birkaç defadaki kusmalar bir arada değerlendirilir. Bağdaş kurarak, dirseklere dayanarak veya yan üzeri yatarak uyumak abdesti bozar. Evet, tüm bunlar abdesti bozan şeylerdir.